Evet dostlar, merhaba. Şimdi size bugün başıma gelen bir dolandırıcılıkla ilgili bilgi paylaşacağım. Çok otomobil piyasası ile ilgili değil ama başıma böyle bir şey canlı canlı geldiği için ve yaşadığım için bu tecrübelerimi sizinle paylaşacağım. Daha sonra video ve çektiğim screenshotlarla da nasıl olduğunu detaylı video içerisine koyacağım. Sahibinden.com üzerinde bir tane ilanım var. Bu ilan PlayStation ilanı. Elimde oynadığım PlayStation. Bunu ilana koydum. Param güvende satış sistemiyle. Bir tane telefon WhatsApp'tan gece mesaj atmış. Sizin ürününüzü peşin olarak param güvende ile almak istiyorum. Tamam, benim için sıkıntı yok. Bütün PlayStation'ı topladım. VR gözlük vardı. Hepsini topladım, paketledim. Yurt içi kargo adresine, kargo şubesine gittim. Kargolayacağım. Biraz dikkatimi çekti. Öncelikle birisi bir 850 numaradan beni birisi aradı. Sahibinden diye. Link gönderdiler. O link nasıl geldi onu bir türlü çözemedim. Şeylere baktım. Mesajlara baktım. Acaba mesajlardan mı geldi? Göremedim. Mesajlar üzerinden mi geldi? Nasıl girdim o noktalara? O seviyeye nasıl geldim? Bir türlü çözemedim. Tekrar merhaba. Atladığım bir nokta var. Bunu videoya eklerim muhtemelen. Link bana nasıl geldi diye düşünüyordum. O noktalara nasıl geldim diye. 850 numaradan aradıklarında mail adresimi sordular. Normalde sistemdeki mailinize gönderdik. Düşmedi mi? Düşmedi. Maile bakıyorum, düşmüyor. Sonra Yahoo adresindeki mailimi verdim. Yahoo adresine link ve resmini atacağım. Screenshot'ını. Bir ödeme yapıldı mesajı gönderiyor. Orada zaten şeye dikkat ederseniz, tabii ben bunları hep sahibinden sistemi draft olarak paylaştığı için çok irdelememiştim. Daha sonra olaydan sonra ayıklanıyorum. İçeriğine baktığımda saçma sapan .com'lu bir adres. Dolayısıyla oradan uyanabilirsiniz ama tabii bu tarz durumlarda herkesin aklına gelmiyor. Siz siz olun, bu tarz şeylerde mailin içeriğine daha dikkatli bakmakta fayda var. Oradan verilen linkle sahibinden.com'a benzer bir sayfaya yönlendiriyor. Oradan da bütün verileri giriyorsunuz. Adresi, ödeme alacağınız hesap numarasını sordu. Güven oluşturma. Sonra da bir adres veriyor. Dolayısıyla tekrar tekrar böyle bir dolandırıcı yeni bir sisteme kurmuşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Beğenin, likelayın. Teşekkür ediyorum. Daha sonra bir link gönderdiler. O sahibinden sayfası gibi gözüküyor. Fakat linkin şeyine dikkat etmemiştim. Adresine sahibinden.com güvenli al gibilerinden bir şey yazıyor. Onu da paylaşacağım. Ama tam o değil. Sonunda farklılık varmış. Sonradan uyanınca fark ettim. Neyse, para sistemden gönderildi. Bir link geldi. Linke mail adresimi, telefon numaramı, ismimi, cismimi girdikten sonra bir sözde bir adres gönderiyor. Resim şeklinde bir screenshot, PDF gibi bir adres geliyor. Bu adrese gönder diyor ama öncesinde çocuk ben İzmir'deyim demişti. Yok biyoloji mühendisiyim, biyokimya mühendisiyim falan gibilerinden bir şeyler söylemişti. Sonra adrese bir baktım, İstanbul adresi. Daha sonra WhatsApp'tan baktım. WhatsApp'taki isim Kerem. Dedim şu çocuğu arayayım. Telefon kayıtlı değil, ulaşılamıyor. Daha sonra dedim böyleyken böyle. Yurt içi kargoya da gitmiştim. Sahibinden.com'dan gönderilen ürünlerde Ürünler sigortalı gönderiliyor. İyi tamam, iyi sigortalı gönderiliyor. Bir şey olursa en azından para da güvencede, ürün de sigortalı, bir şey olursa. Yurt içi kargodaki arkadaşa sordum, dedim böyleyken böyle. Elektronik ürün başına bir şey olursa elektronik ürünler sigorta karşılamıyor dedi. Peki dedim, ürün gitti yolda bir şey olursa hiçbir şey yapamazsınız dedi. Sahibinden.com diye arayan numarayı aradım. Telefon çıkmıyor. Ondan sonra açıkçası bu riski almak istemedim. Daha sonra çocuğa aradım. Ulaşamayınca WhatsApp üzerinden aradım. Açmayınca durumu yazdım. Bunu da paylaştım. Videoda eklerim buralara. Buradayken böyleyken böyle ben bu riski almak istemiyorum. Almak istiyorsan kargoyu göndermeyeceğim. Almak istiyorsan parayı peşin gönder ya da burada bir tanıdığım varsa o alsın falan. Sonra telefonla WhatsApp üzerinden beni geri aradı. Ya işte dedi, şimdi benim param orada şey kaldı bir hafta, sağ olasın bilmem ne. O sırada da negatif yorum falan yersiniz diyor aradığım numara. O aradığım numara mı diyor onu? Tabii aradığım numara diyor herhalde. Tam şeyi çıkartamadım. Ya da sahibinden.com aradım bu sefer ama sahibinden.com'un kendi 444'lü bir numarası var. Onu aradım. Oradan durumu izah ettim. Telefon numarasını verdim. Daha sonra linki falan da göndermemiştim herhalde. Sahibinden.com bana e-mail olarak döndü. Şikayetinizi açtı. Bu hesap bize ait değildir. Böyle bir dolandırıcılık diye. Yani böyle bir dolandırıcılık sistemi kurmuşlar. Size sanki sahibinden.com gibi ürün ödemesi yapıyormuş gibi link gönderiyorlar. Ama 0850 numaradan da arıyorlar. Böyle bir güven veriyorlar. Birlikte yapalım işlemi falan diyorlar. İşlemi de birlikte yaptık. Ama aslında bildiğiniz dolandırıcılık şeyiymiş, sistemiymiş. Ben de açıkçası konuya hakim değilim. İlk kez sahibinden param güvendeden bir şey satıyorum. Böyle olunca şüphelenmiştim. İyi ki şüphelenmişiz. Yaşlanıyoruz herhalde. Bu tarz olaylara çok kolay kanabiliyoruz. Biraz üstelemezsem, detaylı incelemesem muhtemelen dolandırılmış ve 30-40 bin liralık bir aletim yabancıların eline geçmiş olacaktı. Böyle bir durum. Kısa bir videoda sizi uyarmak istedim. Sosyal medyada arkadaşlarınızla da paylaşırsanız sevinirim. İnsanlar bilinçlensin. Ne kadar insan farkına varırsa bu dolandırıcılık sisteminden kurtuluruz. Çünkü sahibinden.com'muş gibi ama aslında olmayan bir web sayfası üzerinde ve 0850'li bir numara sizi aradığı için sahibinden.com'muş gibi size böyle bir güven verebiliyor. Bu şeye kanmayın. 5-10 bin liralık bir ürün de olabilir. 50-100 bin liralık bir ürün de olabilir. Cep telefonları biliyorsunuz bu devirde çok pahalı. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlarınızla paylaşın. Kanalı beğenmeyi unutmayın. Likelayın, yorumlayın. <laughs> Elinize sağlık. Görüşmek üzere.